Değerli dinleyiciler, Radyo Zulu'nun bu haftaki konuğu değerli sanatçı arkadaşım Leman Sam. Sevgili Leman, hoş geldin programa. Nasılsın?
Merhaba, nasılsın? Epey mesafeler var. Teknolojinin de böyle bir iyi yanı oldu artık yani.
Doğru. Hatta aramızda on saat zaman farkı var.
Evet, saat farkı var, mesafe var ama teknoloji işte zaman zaman böyle birilerini buluşturması açısından, birilerine ulaşmak açısından iyi, faydalı.
Evet. Özellikle seninle yıllardır konuşmadık. O kadar aradan sonra tekrar böyle konuşmak çok keyifli.
Benim için de teşekkür ederim İlhan.
Ya neler yapıyorsun? Ne yapıyorsun şu anda Leman'cığım? İstanbul'dasın değil mi?
Evet, İstanbul'dayım. Aralıklı konserlerim var. Çok eskisi kadar hani her gece her gece çalışmıyorum. Tabii zaten artık sistem de değişti.
Evet.
Zannediyorum artık hep hafta sonları Türkiye'de böyle Avrupa gibi olduk ya biraz. Hafta sonları çalışıyoruz.
Evet.
Onun dışında üniversitelerde işte geçen gün Mülkiyelilerde konuşma yaptım.
Hı.
İşte dergiye yazı yazıyorum. Bir takım şeyler var. Onlarla da uğraşıyoruz işte. Zaman güzel geçiyor.
Ben seni tabii görmeye yıllar oldu. Türkiye'de herkes Leman Sam kim olduğunu çok çok iyi biliyor. Yıllardır dinliyoruz, takip ediyoruz. Leman Sam'ın bilinmeyen yönleri var. Dinleyicilerimize bilmeyenler olabilir. Senin operayla başladığını, dans eğitimin olduğunu, tiyatro yaptığını, biraz bu geçmişten nasıl bu sanat hayatına başladığından söz eder misin lütfen?
Tabii ki. Tabii ben Ankara'da okudum. Ankara'da okurken lise bire giderken erken gittim biraz okula. Lise birde de aslında ufaktım yani.
Evet.
Ankara'da base vardı, Amerikan üssü vardı.
Hı hı.
Orada subay çocukların okuması için de base'te bir okul vardı. Ben de böyle işte okuldan ara sıra sıyıp kaçıp oraya gidiyordum.
<laughs>
Aslında çok faydası oldu tabii ki. Çok özgür bir sistem, bir okuma eğitim sistemi görünce tabii ben şuurumu kaybettim. Türkiye'de Sörler Okulu gibi bir okulda okurken birden öyle bir özgürlük bana çok hoş geldi tabii ki.
Evet.
İşte orada çalıştık. Ben dans çalıştım, mim çalıştım. Küçük bir grubumuz vardı. Hafta sonları kaçabildiğim zamanlar floor show'ların grubu olarak çıkıyorduk. Fakat ondan sonra işte tabii çok erken evlenince ben önce çocuklarımı büyüttüm. Ondan sonra yani o ara benim için birazcık böyle zor geçti.
Evet.
Çocuklar büyüdükten sonra zaten bir şey varsa içinde onu zapt edemiyorsun. Sonrasında işte rahmetli oldu benim piyano hocam Ali Aslan Kızılçay, belki bilirsin, duymuşsundur, senfonide çellisti.
Tabii ki. Tabii ki.
Tanıyorsundur. Rahmetli maalesef kaybetti. İşte ona birlikte çalıştık tekrardan. Sonra operaya girdim dışarıdan imtihanla.
Hı hı. Hı hı.
Bir yıl kadar koroda çalıştım sözleşmeli olarak. Ve ondan sonra ücretler çok düşüktü. Daha sonrasında Ercan Özaksoy vardı. O da benim piyanist arkadaşım.
Evet.
Onun sayesinde işte Mehmet Teoman'la tanıştım. Derken böyle başladı yani benim müzik hayatım.
Müzik ve sahne. Dans vardı, mim, tiyatro, evet.
Evet. Evet, hepsini kullanıyorum sahnede. Bana çok faydası oldu.
Çok iyi anımsıyorum. Seninle bin dokuz yüz seksenli yılların başları, seksen üç seksen dört yılları olabilir. Turistik şovlar yapıyorduk.
Ne kadar uzun zaman oldu. Sen seksen deyince şimdi <laughs>
<laughs> Gittik eskilere. Sana eşlik ediyorduk. Aşağı yukarı iki buçuk yıl kadar birlikte çalışmıştık. Taşlık Maksim'de sadece turistlere, turistlere şov yapardık.
Evet. Çok uzun yıllar olmuş İlhan.
Evet.
Yani sen anladın mı bu kadar zaman geçtiğini?
E,
Ben anlamadım.
<laughs> Gerçekten insan farkına varamıyor. Ve senin sahneye çıkışın vardı. Bir Liza Minnelli kabare söylerdin.
Evet.
Hem sesinle hem dansınla yani insanlar büyülenirdi. Böyle bin kişilik salon, herkes ayakta alkışlardı.
<clears throat>
Gerçekten güzel günlerdi. Güzel şarkılardı. İşte,
E, o zaman daha çok cover söylüyorduk biliyorsun.
evet.
Herkes cover söylüyordu.
Evet, evet.
Daha sonrasında tabii ben Türkçe söylemeye başladığımda azıcık zorlandığımı itiraf etmeliyim. Hep başka dillerde söyleyince e, biraz zorlandım ilk etapta.
Evet.
Ama ondan sonra keyfini alınca türkülerin filan, şimdi çok fazla cover söylemiyorum.
Tabii.
Eskisi kadar zaten söylemiyorum. Onun dinleyicisi de kalmadı Türkiye'de artık. Bilmiyorum duyuyor musunuz? Müzik sektörü tabii artık talepler çok farklılaştı, çok arabeskleşti, çok başka türlü bir müzik yapılıyor.
Evet.
Yani sıkıntı var aslında.
Sliv-
Allah'tan ben bu zamana rastlamamışım. Ben altın dönemini yaşadım Türkiye'deki müziğin gerçekten.
Evet. Evet. Gerçekten aynı dönemleri yaşadık. Senin Zülfü Livaneli'yle de çalışmaların var albümlerde beraber söyledin.
Evet, ilk albümü, bir tane albümü birlikte yaptım.
Azeri türküler de çok söylüyorsun ve Azeri türküler senin sesine çok yakışıyor. Gerçekten o konuda insanlar o şekilde de tanıdılar seni. İmaj olarak Azeri türkü söylüyor diye. Ama tabii sadece onu söylemiyorsun.
Evet.
Gerçekten söylediğin türküler çok yakışıyor. Ne diyorsun Azeri türküler hakkında?
Yani şimdikiler değil ama bir zamanlar yani aynen benim bu Türkiye için de söylediğim gibi yani dünya üzerindeki müzikler tabii müzik meselesi çok değiştiği için Azerilerin de eski kayıtları ve eski bestecileri, yorumcuları muhteşemdi yani. Çok da güzel şarkıları vardı. Aslında güzeldir yani, ben seviyorum. Fakat artık çok da üstüme yapılsın istemedim. Ama gerçekten Türkiye'de ben de tanıdığı insanlar Azeri müziğini. Çok seviyor insanlar. Yani e, güzeli olup güzel söylendiği zaman seviliyor tabii ki. İyi müzik, kötü müzik vardır bildiğin gibi.
Doğru.
Yani kötü müzik yok aslında. Kötü bir tarzı yok.
Kesin.
İyi, e, özenle icra edilmesi lazım. Sen daha iyi bilirsin tabii bir müzisyen olarak.
<laughs> Sağ ol. Senin bir güzel bir deyişin var. O benim hiç aklımdan çıkmıyor. Notlarıma bakıyorum. Aynen şöyle söylemişsin. Benim sesim aslında doğanın sesi. Bir kavak ya da söğüt gibi yumuşak, köknar gibi militanca şarkı söylerim. Çok hoşuma gitti bu deyiş.
<laughs> Ben bunu ne zaman söylediğimi hatırlamıyorum tabii ama iyi ki söylemişim.
İlk <laughs>
Biliyorsun bir doğa takıntım vardır benim.
Evet.
Ee, her benzetmemi ona göre yaptığım için demek kendi sesimi de doğa üzerinden tarif etmişim. E iyi demişim.
İyi demişsin.
<laughs>
Bir de senin çevreci yönünden söz edelim. Tabii çevre derken çevre kelimesi yanlış anlaşılmasın. Doğa sevgisinden söz edelim. Hayvanlardan, bitkilerden, çevreden.
Evet.
O konuda çok büyük sıkıntılar var tabii ki, sadece Türkiye için değil, bütün dünya üzerinde bu küresel ısınma meselesi, biliyorsun bu fosil yakıtlar, suların kirlenmesi, ormanların kesilmesi, susuzluk yakında su savaşları olacak. Yani ben çok iyimser olamıyorum, iyimser değilim ben bu konuda.
Hı hı.
Dünya bir cennet esasında. İnsanlar çok tuhaf geliyor bana. Bir cennette yaşıyoruz fakat bilmedikleri bir cennete yatırım yapıyorlar. Ben de bunu anlamıyorum. Bir cennette yaşarken onu cehenneme çevirip Mars'ta su aramanın anlamını keşfedebilmiş değilim.
Evet.
İnsanoğluyla aram çok yok bu konuda özellikle. Ben hayvanların ve doğanın tarafındayım. Tabiat annenin tarafındayım. Onun çocuğuyum.
Doğru.
İnsanlarla bu konuda çok başım hoş değil.
Ve bu konuda özellikle son yıllarda tüm ağaçlar kesiliyor, tüm e, ya, tabiat katlediliyor, A V M'ler yapılacak, kaçak saraylar yapılıyor, insanların parası harcanarak ağaçlar katledilerek, Atatürk'ümüzün anısı olan Atatürk Orman Çiftliği katledilerek, bunlara ne diyorsun?
Maalesef Türkiye'de artık çok şey var tabii. <laughs> Evet. Ben bir tek ağacın dalını bile budayamam. Nasıl bu şekilde bir tahribat yapabildiklerini çok anlayamıyorum. Sanıyorum da anlayamayacağım yani. Çünkü her zaman söylüyorum yani ağaç canlıdır. Ha bir hayvanı, ha bir insanı, ha bir ağacı öldürmüşsün. Benim için hiç farkı yok.
Evet.
E, bugünleri de görecekmişiz yani.
Yabancı ülkelerdeki konserlerim var. Özellikle Türkiye Cumhuriyetler dediğimiz Orta Asya Cumhuriyetlerinde, Avrupa'da, Amerika'da gelmişliğin olabilir. Fakat bunun arasında benim dikkatimi çeken, yine notlara bakıyorum. Ünlü kişilere konserler vermişsin. Portekiz Cumhurbaşkanı Mario Soares, Malezya Kraliyet ailesine, birçok değişik Türkmenistan'a, Türkmenbaşı'na, ne bileyim bu tip etkinliklerde yer almışsın.
İşte Baba Bush'a da şarkı söylemiştim.
<laughs>
E, Mario Soares'e de, işte Azerbaycan Elçi Bey'den işte kraliyet ailesi, şunlar bunlar.
Evet.
Ama galiba içlerinde en mutlu olduğum Mario Soares'ti.
Evet.
Çünkü Mario Soares bana şöyle bir şey söyledi şarkımıza. Fado söyledim ona.
Hı hı.
Dedi ki bir fado benim ülkemde anca bu kadar güzel söylenir. Nasıl oluyor dedi yani. Çok zordur Portekiz'de dedi.
Ne?
Dedi ne bileyim hepsinin bir kulağım var dedi. Ben de. Diğerleriyle o kadar çok mutlu olduğumu söyleyemeyeceğim ama neticede devletin Dışişleri Bakanlığı'nın benden istediği bir çalışmaydı.
Evet.
Tabii onlar isteyince ülkeni hani iste ya da isteme, mutlu ol ya da olma, bir yerde ülke açısından bir görev olarak yapıyorsun.
Evet.
Ama ben tabii ki bir diplomatik sanatçı olmaktan ziyade halkın şarkıcısı olmayı tercih ediyorum her zaman.
Hı hı. Birkaç tane not almışım. Avukat Cengiz Hortoğlu senin hakkında şöyle söylemiş ve senin doğa ve çevreyle iç içe yaşamını, hayvanlar.
Aa, Cengiz'i çok severim.
<laughs> Leman Hanım şömineye atmadan önce odunları teker teker temizliyordu. Bunun nedenini sorduğumda odunlar üzerindeki böceklerin ölmesini önlemek diye yanıtladı. Bu sözlerden bile alınacak çok ders olduğunu düşünüyorum. Ne dersin?
<laughs> Yani bu kadar hassasiyet aslında yaşamı zorlaştırıyor. Bunu itiraf etmeliyim.
Ama bir yandan da bu hassasiyetlerimden dolayı belki müziğime yansıyor ya da insanlara geçtiği zaman beni sevenler belki de bu yüzden seviyorlar diye de düşündüğüm oluyor. Yani benim gibi hassasiyeti olanlarla iyi ilişki kurduğumu itiraf etmeliyim.
<laughs> Senin her şeyi bildiğince özgürce yaklaştığını çok iyi biliyorum. İclal Aydın da şöyle söylemiş. Karşımda oturan kadın dünyaya yanlış kalan bir doğruydu sanki aslında. Çok güzel bir söz bu da.
E işte şu ana kadar konuştuklarımızın özeti gibi değil mi İlhan? Yani sanki işte bu çaresizlik, umutsuzluklar, dünyanın düştüğü durum, sosyal, sosyopolitik olarak oradaki çürüme falan hepsini yan yana koyarsak e ben gerçekten biraz yanlışım yani.
Aynen, aynen. Hı. Evet.
Zaman <laughs> zaman bu dünya için hakikaten bir yanlış olduğumu düşünüyorum. Ha, ben çok mu doğruyum? Hayır, öyle bir iddiam yok ama ben bu dünyaya aykırı bir insan olduğumu düşünüyorum. Çünkü çok zor yaşıyorum bu birçok şey açısından sana anlattığım, itiraf ettiğim, dertleştiğim konular konusunda.
Hı hı. Ya. Seninle bütünleşen bir e, imaj var, bir renk var. Şimdi ondan da söz etmek istiyorum. Ben seni imaj olarak hep gözümün önünde canlandırdığım zaman Leman Sam uzun kızıl saçlarıyla sahnede böyle ne bileyim kuğu gibi süzülen bir insan. Her zaman bir kızıl saç olayı sana çok yakışmıştır. Seninle bütünleşmiş bir şeydir. Bu konuda da
Evet, her zaman bir kuğuluk, bir kızıl saç söyler.
<laughs> Akşam Gazetesi yazarlarının Esin Yılmaz şöyle bir şey söylemiş.
E güzel tarif, ne güzel tarif etmişler. Çok güzel söz. Nereden buldun bunları? Ben bilmiyorum.
Şöyle söylemiş Esin Yılmaz, hiçbir zaman değiştirmediği kızıl güzel saçlarıyla sanki yıldızların içinden gelen bir melek gibiydi demiş. Çok güzel.
Zaten değiştiremem ki, çok tembelim yani. Ben öyle kuaförle falan uğraşamam. Kızıl olmasını da mecburiyetten, çünkü kına her zaman. O zaman da kınaydı.
Evet, evet.
Sen hatırlarsın, o zaman da kızıldı.
Hı hı. Doğru.
Kına koyuyorum saçıma ve düz olduğu için kesemiyorum.
Hı hı hı.
Kesersem çok kötü olacak. Onun için kuaförle de uğraşamam. Ben hiç hayatımda kuaföre gitmem. Ee, onun için tembellikten yani, yoksa tembellik imaj oldu. Öyle diyeyim de tembellik bir imaja dönüştü. Bilmeden imaj sahibi oldum. Onu diyeyim de. <laughs> Herkes paralar veriyor imaj için.
Sen şarkı söylerken,
Ben
sen şarkı söylerken aşık olur gibi şarkı söylediğini söylemişsin.
kesildim.
Yani şarkı söylemeye aşıksın ve aşık olur gibi şarkı söylüyorsun.
Evet. Evet, evet.
Bu çok güzel bir duygu. Yani insan yaşıyor.
Aşık olur gibi şarkı söyler, şarkı söyler gibi aşık olurum. E, ikisi birbirine çok yakın duygudur yani. Şarkı söylemek, hani aşk olmasa şarkı olmaz.
Kesin.
Şarkı olmasa aşk kötürüm kalır. Öyle diye düşünüyorum. Yani birbirinden bağımsız düşünemediğim için öyle demişim.
Evet.
Neler demişim ben İlhan.
Senin bir de sevgili kızlarından söz edelim. Onlar ikisi de sanat dünyasına sanatçılar ve zevkle dinleyerek Şevval'in şarkılarını, Karadeniz türkülerini gerçekten.
Evet, onlar da sanatla uğraşıyorlar.
Şevval Sam zaten tanınıyor, herkes biliyor. Şehnaz da çok iyi bir baterist.
Şehnaz da, Şehnaz da çok iyi bir şarkıcı. Müthiş şarkıcı, aynı zamanda bir de bizden fazla olarak davul çalıyor.
<laughs> Bizden fazla olarak orasını çok beğendim. <laughs> Ne yapıyor? Nerelerde çalıyor?
Türkiye'nin ilk kadın davulcusu Şehnaz.
Evet, evet. Nerelerde çalıyor?
Ee, Vallahi işte kendi orkestrası var. İşte ne bileyim Hayal Kahvesi'dir. Şurada ona, ona kendine uygun. Eskiden Zeytin diye bir grubu vardı.
Evet.
Yabancı'da çalışıyordu.
Hı
Fakat artık işte dediğim gibi yani mekan kalmadı İstanbul'da.
hı.
Artık bunu bahane bulmak istemiyorum ama şu anda gece hayatı maalesef çok zorlandı.
Hı
Gece hayatı biraz sekteye uğradı diyebilirim yani son zamanlarda bu baskılar yüzünden.
hı. Özel,
Eskisi gibi değil açıkçası, onu söyleyeyim de.
özellikle son zamanlarda Leman Sam'a karşı bir saldırı, bir hedef e, oldun sen. E, Bazı politikacılar tarafından özellikle. Yani insanlar nelerle uğraşıyor? Sanatçıların deyişleriyle, tweetleriyle, ne bileyim sevgili Fazıl Say'ın atmış olduğu bir tweetle, Leman Sam'ın söylemiş olduğu bir çevreci deyişle uğraşıyorlar. Yani bu konuda ne diyorsun?
Bana üç tarz var. Yani birisi erkin yanında yer alıp bunun nimetlerinden faydalanmak. İkincisi iki tarafta da yer almayıp üç maymunu oynayıp ben aman hiç anlamam demek. Bir de benim gibi hayatının başından sonuna kadar hep muhalefette kalmış bir insan olarak tabii doğal olarak muhalefette olduğun zaman bütün şimşekleri üzerine çekiyorsun.
Hı hı. Hı hı.
Yardakçılık, yaltaklık, yaltakçılık yapmadığın zaman, yandaş olmadığın zaman, doğruları söylediğin zaman da linç ediliyorsun.
Hı hı.
Normal bu yani. Ben çok şaşırmıyorum. Çok şaşırmıyorum. Aslında ben şöyle söyleyeyim. Benim söylediklerimin devlet ve ya da hükümetle hiç ilgisi yok. Yani ben devleti ya da hükümeti durmadan topa tutan ve eleştiren bir insan değil. Bundan da çok haz etmem.
Hı hı.
Benim eleştirdiğim şeyler tamamen insanlığa, tabiata, ortama, başka şeylere ait yani. Daha dünyalı düşünüyorum ben.
Hı hı. Hı hı.
Yani burada kalkıp da işte şu bakan, bu bilmem kim yani laf söylemek bana biraz mantıksız geliyor. Yani şöyle söyleyeyim, ben yıllardır bu sahnedeyim. Bak sen hatırlıyorsun.
Evet.
Yani artık yetmiş dokuz senesinden bu yana ben sahnelerdeyim. Ne hükümetler geçti, ne kültür bakanları falan, işte feşmekan bakanları geçti.
Evet.
Ben ne bakanlar ne hükümetler gördüm.
Evet.
Onun için ben hancıyım. Onlar yolcu.
Aynen öyle.
Neticede başka bir yerdeyim ben yani. Onlarla dövüşmek bana yakışmaz.
Tabii ki.
Eleştirmek de hiç düşünmüyorum. Hiç hiç düşünmediğim bir şey bu. Direkt olarak, kişisel olarak zaten kimseyi karşıma alıp da böyle eleştirmek istemem. Yani ne özel hayatıyla ne işte kişisel bir takım davranış biçimleriyle.
Hı hı. Tabii ki.
Ben ülkenin durumu, ekolojik durum, insanların o sosyal yaşantılarındaki çöküntü.
Hı hı.
Ben daha çok bunlar üzerine düşündüğüm için eleştirilerim benim bunlar üstüne. Yoksa yani ben tabii çok şaşırıyorum.
Evet.
Benim söylediğim bir söz üstüne hükümetten birisinin kalkıp da yani ben olsam, ben bir milletvekili ya da işte bakan mı nedir işte bir şey olsam Leman Sam güler geçerim yani neticede evet tamam söylemiş geçmiş.
Yani bunu bu kadar önemseyip, bu kadar etrafa yayıp, ondan sonra bana hakaret etmekle eline hiçbir şey geçtiğini zannetmiyorum.
Evet. Evet, evet. Geçmeyecek. Evet.
Ben karşılığında hiçbir şey söylemedim.
Evet.
Çünkü ben değer bulmuyorum. O beni değer bulup şey yapmış. Ben değer bulup cevap vermedim.
Aynen, aynen, aynen.
Gerek yok. O da onun fikri. Yani o da onun fikri.
Tabii ki. Tabii ki.
Beni sevmeyebilir, beğenmeyebilir. Fikrimi de beğenmeyebilir. Ama hakaret etmese daha iyi olurdu. Yakışmadı pek hakaret kendisine.
Yakışmadı.
Çünkü çok eleştiri aldı.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Yakışmadı. Yaşlı başlı bir insan, ne bileyim tabii olmadı yani.
Tabii.
Neyse.
E, Senin müzik çalışmalarına tekrar dönmek istiyorum.
Olsun.
En son iki bin on iki yılında Nereye Kadar diye bir albümün var.
Evet.
Ondan sonra bir çalışma var mı? Geleceğe yönelik ne gibi projeler var?
Evet.
Ne bir albüm çalışması?
Ş- e, olacak. Şöyle oldu. Şimdi Ahmet Kaya'nın Tribute albümünde bir tane türkü söyledim.
Evet.
Musa Eroğlu'nun albümünde bir türkü söyledim ama sanıyorum onlarda bir sorun çıktı ve yayınlayamadılar.
Hı hı. Hı hı.
Ama orada bir kaydım var. Neşet Ertaş'a yapılıyor bir tribute, onu da söyleyeceğim. Bunun dışında kendim de aslında çok bekliyorlar. Bir türkü albümü yapmak düşünüyorum.
Harika olur.
İşte türkü albümü istiyorum, prodüktörüm de türküm olsun, başka bir şeyim olsun diye düşünürken aslında en önemli bölüm bu mutfak bölümü. Sonrasında zaten girince tık tık ben bir haftada okuyup çıkıyorum. Ayak Sesleri albümünü on saatte okudum çıktım. Tam on dört saat rekorum var.
Yani şimdi dinleyicilerimiz bunu bilemezler ama bir albümü bazen sanatçılar bir ay, iki ay, altı ay gibi sürede okuyabiliyorlar, okuyorlar. Yani böyle uzun süre sürüyor.
Evet, bazıları bir sene yok ama o şöyle bir şey.
Teknik, teknik, evet bir sene sürüyor. Şimdi on dört saat, korkunç bir rekor on dört saat.
Evet, rekor. Yani kendi rekorum bu, bilmiyorum. Başkalarının konusunda bilgim yok. Bu benim kendi rekorum.
<laughs> Evet, evet.
En son albümü de bir hafta sürdü yani okumam. Onu da bir haftada bitirdim.
Peki biz seni önümüzdeki yıllarda başka, başka albümler yanı sıra Amerika'da görebilecek miyiz?
Ee, ve
En azından biz Los Angeles, Kaliforniya'da yaşayan Türkler olarak böyle bir organizasyon yapsak, sevgili Şevval'le, Şehnaz'la birlikte seni alsak buralar.
Aa, tabii ki tabii ki neden olmasın? Ee, işte o çok büyük bir prodüksiyon yaptık aslında biz üçümüz konser.
Değil mi?
Fakat e, çok ağır bir prodüksiyonu.
Evet.
Yani çok ciddi paralar. Onun hayata geçmesi çok zor.
Zor.
Hollanda'da yaptık biz onu. Hollanda'da böyle bir konser yaptık. Sanıyorum beş konser yaptık biz. İki kız bir ana konserleri yaptık böyle.
<laughs> Çok güzel.
Ama o butik bir çalışmaydı. Ben de Amerika'da doğuda söyledim, batıya gelmedim.
Tamam, o zaman inşallah öyle bir organizasyona girelim.
Evet. Diyorum ki o kadar uzun uçuyorsan yaparız inşallah, görüşürüz, beraber müzik yaparız seninle.
<laughs> Ya değerli dinleyiciler, sevgili Leman Sam'la söyleşimizin sonuna yaklaşıyoruz. Genç şarkıcılara ve sahne sanatçılarına ne gibi önerilerin olur? Senin hem sahnedeki tiyatro, mim, dans, opera, ses, bunlarla ilgili tecrübelerinden dolayı ne gibi tavsiyelerde bulunursun sahne sanatçılarına?
Genç ve tecrübesiz bir şarkıcı olduğumu düşünüyorum. Kime ne söyleyebilirim? <laughs> Şöyle İlhancığım, yani ben genç arkadaşlarıma tabii söylüyorum, e, yani bana sorarlarsa söylüyorum.
<laughs> Alemsin. Evet.
Yoksa ben böyle bilgiç bilgiç birilerine bir şey öğretmeye çalışıyorum. Ben öyle birisi değilim. Ve gerçekten hala öğrendiğimi düşünüyorum. Daha öğrenmem gereken çok şey var. Her gün yani her sahneye çıkışımda bir şey ediyorum. Her sahneye çıkışımda bir şey öğreniyorum. Yani onun için öğrenmenin sonu yok. Ama tabii beden dilini kullanmak. Bunun için hani illa mim sanatçısı olmak gerekmez ama biraz çalışmak, biraz workshoplar yapmak, ne bileyim biraz tiyatro çalışmak, ezber çalışmak mesela.
Evet.
Çünkü bir şarkıyı atıyorum. Ben bir Ne me quitte pas söylüyorum. Bir Fransızca şarkı söylüyorum.
Hı hı.
Herkes bu Fransızcayı bu kadar bilmek zorunda değil. Ben onu oynayarak söylüyorum. Akape, yani tek piyanoyla söylüyorum ve oynayarak söylüyorum. Her satırı anlıyor insanlar. Şimdi böyle olduğu zaman tabii insanlara daha yaklaşıyorsun, daha içlerine giriyorsun.
Evet.
Seni dikkatle dinliyorlar. Yani güzel bir şey tabii ki insanlara mutluluk vermek şarkılarınla. Dediğim gibi yani onlara tek tavsiye edeceğim şey, hani hemen şarkıcı olalım, hemen lüks bir araba alıp triplex villa alalım, hemen oldum meselesi çok çok yanlış bir şey ve insanı maalesef güdük kılan bir şey bir sanatçıyı.
Evet.
Onun için öğrenmeye açık olmak ve hep öğrenci kalmak bence iyi bir şey.
Harika. Bu güzel söyleşi için çok çok teşekkür ediyorum sevgili Leman. Sana çalışmalarında başarılar.
Ben de çok teşekkür ediyorum İlhancığım. Nasıl hava orada bilmiyorum.
Burada hava sıcak. Hava sıcak. Antalya, Akdeniz iklimi gibi düşünebilirsin. Hı?
Evet. Burada çok soğuk olmamakla birlikte kapalı bir hava var. Şuradan denize bakıyorum, boğaza bakıyorum <laughs> penceremden.
Çok güzel. Çok güzel.
Buradan oradaki bütün tüm beni dinleyen herkese sevgiler gönderiyorum. Seni de yanaklarından öpüyorum. Çok teşekkür ederim bu güzel bağlantı.
Çok çok teşekkür ederim Leman'cığım. Sağ olasın, var olasın. Güzel şarkılarını dinlemeye devam ediyoruz. Seni takip edeceğiz.
Görüşmek üzere.
İyi günler.
Çok teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.